Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu videomuzda RSI'ları 30 değerinin altında olan 4 tane hisse çıktı. RSI ne için bizim için önemli arkadaşlar? Bakın RSI dip bölgesine yakın olan hisseleri tespit edebilmek için önemli bir indikatör diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman bu filtreye göre 4 tane hissemiz var gözüküyor. Bunlardan biri Naten Natural Yenilenebilir Enerji. Şimdi arkadaşlar grafiğine hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi Naten'e baktığımız zaman arkadaşlar grafik bu şekilde karşımıza çıktı. Bakın şu kırmızı olan RSI dip bölgesi olan 30 değerinin altında. Şu andaki değeri 28.28 olarak karşımıza çıkıyor. Peki burada ne bekleyebiliriz arkadaşlar? Bakın RSI kesinlikle %100 doğru söylemez ama %100'e yakın bir doğruluk payı vardır arkadaşlar. Dipten bir tepki hareketi gelme olasılığı var. Yani ben bu yüzden genelde RSI'da 36 olanlarda yavaş yavaş alırım arkadaşlar. Bakın azar azar alırım. Ondan sonra tepki hareketini beklerim. Ki en son ICUX'ta olduydu. Bakın bu arkadaşlar. ICUX gayet de güzel bir tepki hareketi verdi benim için. Bakın ICUX'ta da arkadaşlar benzer bir durum oldu. %100 verecek diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bakın RSI 15 lira kadar düşmüştü. Buradan bir tepki hareketi geldi. Yukarı doğru çıktı. Ondan sonra karımı aldım çıktım. Allah bereket versin. Bu tür hisselerde arkadaşlar genelde azar azar alınır. Kendi adıma konuşuyorum. Ben bu şekilde farklı bir yöntem. Bakın bu sadece aldığım yöntemlerinden bir tanesi. Yani burada illa %100 olacak diye bir durum söz konusu değil. Daha da düşerse maliyet için biraz daha alttan alırım arkadaşlar. Zaten düşmüş olanın en dibinden almaya çalışıyorum. Ya çok düşer mi? Evet, düşme ihtimali var. Onu da söyleyeyim ama tabii ki tepki hareketinden yararlanmak. Tekrar şuraya gelip de 77 liraya gelmesini beklemem Naten'in. Benim yöntemim bu şekilde değil en azından öyle söyleyelim. Birincisi Naten'de arkadaşlar. İkinci hissemize baktığımız zaman Beşiktaş Futbol Yatırımları. Beşiktaş'ın da zaten derdi belli. Bedelli arkadaşlar açıkladı. Bedelli açıkladığı için bir de rüçhan hakkı 2 TL olarak açıklayınca millet çatır çatır herhalde anladığım kadarıyla satmaya başladı. Bakın burada da RSI değeri şu anda 28.74. Buradan da arkadaşlar ola ki bir azalma döneminde tekrar bir tepki hareketi gelir diye bundan da azar azar almaya başladım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani kafanıza söyleyeyim arkadaşlar. Yani 100 bin liram varsa öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani 150-200 TL'den başlarım yavaş yavaş almaya. Arkasından daha düştüğü zaman bir 500 daha koyarım arkadaşlar. Oransal olarak anlamanız için. Çünkü benim portföyümde yaklaşık 50-60 tane hisse var. Oradan biraz daha aşağı düştüğünde arkadaşlar 700 liralık daha eklerim. Böylelikle mümkün olunca %5, eksi %5'in altında tutmaya çalışırım arkadaşlar. Tepki hareketini yakalayabilmek için. Beşiktaş'ta bu anlamda baktığımız zaman dip bölgesinde sayılabilecek RSI'ye göre hisselerden 4 hisseden ikincisi. Peki bakalım diğer hisseye arkadaşlar. Beşiktaş'tan sonra İşbir'e bakalım. Gedza'da da geçen arkadaşlar kar yaptım abi. Bir de Gedza'mız var. İşbir'e de baktığımız zaman İşbir'de de benzer bir durum söz konusu. Bir de sığ hisseler özellikle dikkat edin arkadaşlar. Bakın İşbir biraz daha sığ bir hisselere dikkat etmekte fayda var. RSI değeri şu anda arkadaşlar buna 28.91. Yalnız burada ufak bir sıkıntımız var. Fiyat düşerken hacim biraz yükselmiş. Burada düşüş biraz daha kalıcı olma ihtimali var.
biraz risklidir. Onu da söyleyeyim. Yani şu düşerken hacim artıyorsa biraz korkmakta fayda vardır diye özellikle belirtelim arkadaşlar. Buradan tabii bir tepki hareketi gelir mi? Gelirse arkadaşlar gayet de güzel olur ama dediğim gibi hani azar azar her zaman almakta yöntemim olarak benimsiyorum. Ben onu söyleyelim. Ve son hissemizde arkadaşlar dördüncü hissemizde Gedze olarak karşımıza çıkıyor. Gediz Ambalaj. Gediz'e de bakalım nedir ne değildir diye şöyle hemen hoppa Gedze'ye de bakalım. Bakın bunda arkadaşlar geçen gün yine diplerden topladım. Lop diye ondan sonra sattım. Gayet de güzel. Yani benim burada için arkadaşlar baktığım zaman 26.84 28. Baktığım zaman %6 %7 yakın bir artış sergilemiş kapanış olarak. Baktığım zaman gün içerisinde 29.84'de görmüştü. Buradan da arkadaşlar gayet de memnunum. Çünkü şöyle anlatıyorum. Şurada bir lot aldım tabandan, anlamanız için söylüyorum. Şuraya geldiğinde arkadaşlar aşağı geldiğinde 7 lot birden aldım arkadaşlar. Oradan otomatikman o zararım %1'e falan düştü. %1, %2'ye kadar düştü. Sonra %5 yukarıdan sattım gitti. Allah bereket versin diyelim oransal olarak anlamanız için. Buradaki tabii 1 lot 5 lot o tamamen kendinize bağlı. Elinizdeki parasal miktara bağlı ama ben rahat anlayabilmeniz için bu şekilde söylüyorum. Burada da arkadaşlar şu anda RSI değeri 27. Aşağı düşmez demem hiçbir hisseye arkadaşlar ama benim beklediğim bu tür RSI dip bölgelerindeki hisselerden tepki hareketidir. Onu da özellikle söyleyeyim. Bir de düşerken hacim artıyorsa arkadaşlar biraz korkmakta fayda vardır diye söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.